Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte bana bir gün WhatsApp'tan mesaj geliyor. Bugün Instagram'dan mesaj geliyor. Bir gün farklı bir yerden mesaj geliyor. Bugün de Discord'dan bir tane mesaj gelmiş.
Allah Allah.
Allah'a şükür sevenimiz çok. Yerim öperim. Bugün Poyraz bana ne yazmış? Memom ne yapan? Sana bir sürprizim var. Sana bir hesap atıyorum. Gir buna. Kardeşime benden hediye yazmış. Bir de mail göndermiş. E-posta göndermiş. Tabii siz bunları görmüyorsunuz. Şimdi Poyraz'ın bu gönderdiği hesaba gireceğim. İnşallah güzel bir hesaptır. Ben niye burada kaldım? İnşallah güzel bir hesaptır da video çıkar. Muhtemelen güzel bir hesaptır. Poyraz da biliyordur benim videosuz olduğumu. Ondan atmıştır da. Ya hemen Poyraz'ın attığı şu hesaba bir girelim. Bakalım hesap nasıl? Hesap güzel mi? Neleri var? Onu bunu bugün göreceğiz. Sizler de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya şimdiden bir tane beğeni bırakıp ve abone olursanız beni kardeşinizi, beni abinizi çok mutlu edersiniz. 400 bin aboneye doğru gidiyoruz emin adımlarla. Biliyorsunuz bana para kazandırmıyor. Sizden para kaybettirmiyor. Bir tane like, bir tane abonelik. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Ondan sonra otur, çayını kahveni al, videoyu izle. Adamsın.
A few minutes later.
Vallahi billahi girdi. Gerçi ben buna niye sevindim ki? Girmem için attı zaten anasını. <laughs> Hadi bismillah. İşgalci var. Anam anam anam. Bu neymiş lo böyle? Ananı avradını arkaya bak. Ananı şuraya bak. Tamam anana çok şey yaptım ama özür dilerim ama. Oo. Ben bu hesabı biliyorum bir yerden. Poyraz'ın yayınında mı ne görmüştüm? Siyah hesabın ismi, her şey var. Bir buna bak, 7 seviye. Envanteri nasıl? İşgalci mişgalci var. Size bir şey diyeyim mi? Bu hesabı ben 300 destansı üzeri diye biliyorum. Bu ne? Bu nasıl hesap? Ananı. Bu da var. Joker de var. Bu da full. Firavun da full. Ofor'un amına. Babana selamlar. Ananı avradını hesaba bak. Buna var ya. Ababli. Kaç destansı var? Sen onu bunu boş ver. Kaç destansı var? Bana kaç destansı var? <laughs> Heyecanlandım ha. 300 küsür destansı. 300 destansı isim kartı bunda var. Gerçi ben bunu da biliyordum da. Abi bu nasıl hesap? Tövbe estağfurullah bismillah. Ya Rabbil alemin. Ah, full işgalci. Onun dışında tüm nihai setler var. Son gelen nihai set var mı? Son gelen nihai set yok. Okey, okey. Bir tane jokerimiz var. Bu da mı full? Bunlar da full artı full. Kuzgun X suitlerin hepsi full. İşgalcin silahlı hizmetçi giysisi, kara köpek balığı dalgıç kıyafeti, rak yıldız seti, anam anam, soytarı seti. Bunu az önce gösterdim. Nadir olanları göstereceğim. Janti seti var bir tane. Allah Allah, buz diyarı set. Ben bu hesabı çalsam Poyraz bana küser mi ya acaba? <laughs> Buz diyarı setimiz var burada. Ondan sonra maskara seti var arkadaşlar. Altın tetik seti. Allah Allah. Mekanik tavşan. Yüce savaşçı. Gelinlik. Anam anam anam. Burada ölüm elçisi seti. Şunlar bunlar. Allah. Sağ komutanı. Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim. Nasıl hesapla? Oğlum benim elimden hep böyle hesaplar gelip geçiyor. Sonra ben kendi hesabıma giriyorum. Allah diyorum ya. Tövbe estağfurullah diyorum ya. Hesaba gel abi ya. Metal fırtına. Altın zerafet zarafet. Ondan sonra cema. Bakayım sarı mumya. Firavun'un şeyleri. Bu ne? Dinopar. Aa bu çok. Bu var ya. Ben destansı yani 300 destansıyım 500 destansıyım diyen hesaplarda yok abi Dinopar. Bu var ya, bunun emojisi var mıydı acaba? Bakacağım birazdan. Kasabanın şerifidir. Odur budur. Şudur budur. Anam anam. Dikenli muhafız. Heyecanlandım. Ben böyle şeylerde heyecanlanıyorum. Bana böyle gelmeyin anasını ya. Durian Kadın. Aha. Asil maskeli. Anam anam anam. Oğlum hesaba gel ula. Destansı bitmiyor. Uzun zamandır böyle hesaba girmiyordum ha. Bu ne? Uzay maskotu diye bir tane set var burada. Evet. Yılan suikastçı dünyanın en güzel seti olabilir. Bataklık Fatih var burada bir tane. Anam anam anam. Hesaba bak be ya. Allah'ım bir gün bizim de böyle hesabımız olur mu ya? Benim değil. Lan benim hesabım bana yeter. İnşallah benim takipçilerimin ve bu videoyu izleyenlerin böyle hesabı olur. Like atan herkes. <laughs> Like atıp abone olan herkesin inşallah böyle hesabı olur derken eriyip bitiyorum. Yükselen yıldız seti. Destansı bitmiyor, farkında mısınız? Hiç destansı bitmiyor, hesaba bak. Maşallah. Anam babam maşallah. Maşallah. Bakayım şöyle başka kızıl yarışçı falan. Oğlum bak bu setler bana çok değişik geliyor. Benim görmediğim setler ha. Akıntı kumandanı. Bu ne amına, bu ne zaman geldi? İnşallah yeni gelmemiştir, yoksa bilmiyorum. Yeni Bruce Lee'lerin de hepsi alınmış. Onun dışında nadir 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 nadir. Bu ne? Korsan seti diye bir şey. La bunlar çok önemli değil. Burada karga seti var bir tane nadir olaraktan benim bildiğim kadarıyla. Onun dışında siz görüyorsanız buralarda bir şeyler yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu 2 saniyeliğine bölüyorum. Biliyorsunuz ki popülerlik çekilişimiz hala devam ediyor. Benim popülerliğimdeki haftalık ilk 5, haftalık sıralamadaki ilk 5'e gördüğünüz gibi 660 UC, ID'yi burada görebilirsiniz. Oğuz abinin popülerliğindeki haftalık ilk 5'e ID'si bu şekilde burada. Ve son olarak da arkadaşlar Aras'ın popülerliğindeki ilk 5'e 660 UC. Aras'ın ID'sini de sol üstte görebilirsiniz. Toplamda 15 kişiye 660 UC çekilişimiz devam ediyor. Yalnız şöyle bir dipnot geçeyim. Popülerliklerinizi gönderdiğinizde ilk 5'e girdiğinizde kazandıysanız bile Discord'da olmanız gerekiyor. Discord'da değilseniz kazanmış sayılmıyorsunuz. Açıklama kısmındaki Discord adresine gelerek kazandığınızda UC'lerinizi alabilirsiniz ve ekstradan bu videodan sonra da Discord'a katılan ilk 10 kişiye de benden spor araba, haberiniz olsun. Biz onun notunu alacağız. Bu videodan sonra Discord'a katılın. İlk 10 kişi burada gördüğünüz UC ile gönderilen spor arabadan göndereceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir anıdır, hatıradır. O yüzden Discord'a kesinlikle gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Videoya devam edelim. Tamam. Buraları çok da abartmayacağım ama bitmiyor yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bitmiyor anasını sattımını. Şu işgalciyi tekrar diyelim. Fareyi baksana nasıl çekiyor fareyi. Fareyi böyle çekiyor. Böyle çekiyor.
Kasklar 3, 6, 8 tane tane. <laughs> Konuşmayı unutuyorum ben böyle hesaplara girince. Ya kulaklık 8 tane burada kafalık var. Tamam mı? 8 tane kafalık var. Destansı kask diyelim. Onun dışında bir ton kask var burada. Anam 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 anam. Allah anam diyecek şimdi, ne oldu diyecek, gelecek kapıdan. O kadar ki anam dedim ya. Maşallah maşallah, hesaba bak ya. 3, 6, 8 tane nihai. 2 tane eksik desen maske burada bir tane de olacak. Toplam 9 tane nihai var farz edin. Çünkü bu hesabı o nihai de alınacaktır muhtemelen. Onun dışında buradaki destansılar da bu şekilde. Az önce gördüğümüz setlerin kafalıkları, başlıkları diyelim. Ton destansı da burada kaç tane var baba, ben bunu saymak istemiyorum ya. Şuraya bak, bir ton destansı var ya. Bir şey diyeceğim. Bu hesapta Ghidorah var mıydı? Ghidorah, Ghidorah. Ghidorah yoktu herhalde. Hesabın direkt bir tane eksiğini buldum. Bunu buna karşı kullanırız. Ghidorah. Gözlüklerde çok bir olay yok. Maskelere gelecek olursak maskeler bu şekilde arkadaşlar. Yani bayağı bir maske var. Şuna bir bakayım. Bunda güzeldir adı. İşgalcinin maskesi işgalcidedir. Onun dışında şöyle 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 10 numara maskeler de var. Babasını avradını var ya. Hesaba bak. Hesaba bak babasını avradını. Buralar bu şekilde. Nadir bir şey yani. Görüyorsanız yazın arkadaşlar. Şöyle yapayım, alınma tarihi. Nadir bir şey görürseniz yazın. İşgalci sırt çantası var burada bir tane. Gördüğünüz gibi. Anam anam. Sete bak. İnşallah bu videoya beğeni atan herkesin işgalci seti olur. Tamamen. Firavun sırt çantası da var bunda. Onun dışında arkadaşlar hesap Miku. Ben hesabı çok beğendim. Hatta geri vermeyi de düşünmüyorum. Videoyu çekeyim bitireyim, hemen e-postayı değiştirip çalacağım. Bundan sonra benim hesabım. Sizde de paylaşıyorum ama kimseye söylemeyin, tamam mı? Mehmet bu hesabı çaldı diye söylemeyin. Vape seti yok. Onu da fark ettim. Onun dışında ayakkabılar falan buraların çok bir önemi yok. Geldik silahlara. Silahlar 87 tane destansı. Sendeki 87, 88, 89 de. Bizon ve Gümüş Kuru M416 alınmamış. Nihai alınırken bu M4'te alınır muhtemelen. Onun dışında 87 tane silah var. Kan kokusu M16, Buz Diyarı burada, Maskara full, Uzi full, Godzilla Kar 98 full, Su tabancası Scarlet full. Burada bu full değil, bu full değil, bu full. Balkaba, altın vektör full, göçebe M4 gerek. Burada baston şeker ölüm duyurusu, AKM buz diyarı yağma sandığına kadar. Bakayım şöyle bir. Yani çoğu böyle ölüm duyurusuna kadar getirilmiş sanırım. Çoğu ölüm duyurusuna kadar. Hani fullenmemiş ama ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. Yani nasıl söyleyeyim? Önemli olanları getirmişler. İşte M24, M4 falan. Sevdiklerini kullandıklarını adam fullemiş. Diğerlerini ölüm duyurusuna kadar getirmiş. Getirmedikleri de var. Çoğu mesela AVM'de Godzilla'yı fullemiş adam. Zevkli adam. Bunu da buraya son görünüşe kadar getirmiş. Gerek hani bu buz diyarı varken buna gerek yok. Belki gerek yok babacığım. Bunlar, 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 bunlar. Tüm silahları almış ama çoğunu yükseltmemiş. Destansı olanların hepsini yükseltmiş neredeyse. Fullemiş burada.
Destansılar full. Zaferhane hariç hepsi. Zaferhane'ne de ihtiyaç duymamış sanırım. Baba bu nasıl hesap ya? Gözüm gönlüm götüm aç gönlüm aç. Arkadaşlar Uaz'larda 23 tane desen var. Tüm gördüğünüz Uaz'lar var. Anasını avradını. Ben bunların ismini tek tek saymayacağım. Der hemen şu sağdan 2 dakika gözünüzü yorun da bakın. O kadar biz gösteri yok videoda. Siz de gözünüzü götünüzü gözünüzü gönlünüzü yorun da bakın 2 dakika. Çadırlılarda bunlar, üstü açıklarda bunlar var. Pick-up'larda gece korkusu pick-up var. Sedanlarda Tesla'lar, Koenigsegg'ler, Lamborghini'ler, 3 yıldızlı yükseltilebilir arabalar, köpek balığı, Dacia'lar. Araba var. Yıl dönümü Mirado, destansı Mirado da var. 16 tane de McLaren var. McLaren, Koenigsegg, Lamborghini. Bir daha Koenigsegg. Ondan sonra bunlar Maserati'ler. Hesapta her şey varmış. Hesapta her şey varmış. Yemin ediyorum. Emojiler. Yüce Savaşçı, işgalci, tanrısal gladyatör, buzul cadısı. Ananı avradını hesaba bakar mısın be ya? Dino Park. Heh. İşte emoji dediğim emoji bu. Dino Park'ın emojisi. Bu set ve emoji çoğu ben şu kadar destansıyım diyen adamda yok. Bir de benim en sevdiğim emoji var burada. Onun dışındakiler normal sonradan oyuna eklenen güzel emoji. Jantinim var burada. Kusursuz tetikçidir. Adır bıdır şıdır. Arkadaşlar hesap çok hoşuma gitti ya. Ben bunu alıp şifresini değişsem kimseye söyler misiniz? Vallahi söylemeyin de <laughs> beraber bulun. Son çünkü baksana emojilere falan. Maşallah Allah sahibine bağışlasın babacım. Vallahi Allah sahibine bağışlasın. Mükemmel hesapmış. Şu bunlar var arkadaşlar böyle böyle. Ben size şimdi bu emojileri de tek tek gösteririm. Benim için hiç sıkıntı yok. Baksana aslan zırhı, hazine kraliçesi. Ama bunu niye kullanmıyorsunuz ki? Bunu siktir o atıyor, sinirleniyor bir şeydir. Hazine kraliçesi adamdır. Baksana sunun Neon Nord var burada. Sürat tavşanı. Abi her şey var ki hesapta. İşte her şey beyip yok benim gördüğüm. Tabi eksikleri vardır da ben şu an tek tek şey yapamıyorum, çözemiyorum. Vallahi mükemmel hesap. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Bakayım başka böyle ilgi çeken. Bunlar var ya. Bunlar var böyle. Oy, o nasıl güzel bir emoji. <laughs> Emoji deseni çok güzelmiş ya. Şunlar şunlar. <laughs> Terbiyesiz sapık. Bunlar var emoji olarak da. Uçaklara gelecek olursak gördüğünüz uçaklar çok ses çıkarıyor. Gerek yok. Paraşütlerde bunlar var. Böyle bakabilirsiniz durdurup durdurup. Ondan sonra atlama kaykayları bu şekilde. Bombalar böyle. Buraların çok bir önemi yok. O yüzden göstermenin bir manası yok arkadaşlar. Şöyle. A destansı arka planlar yok bir de. Neyse bu şekilde. Hesap böyle. Ben sadece bir şey merak ediyorum. Alınma tarihine gireceğim. Tamam mı? En başta ilk olarak bu hesap ne zaman hangi destansıyı almış da. Buradan nadirleri çözebiliriz. Bunlar var. Daha sonra işte tanrısal gladyatör. Oradan sonra da buz diyarı alınmış. Öyle öyle gitmiş. Peki çoğumuzun bence merak ettiği bu hesap kaçıncı sezon hesabı? Hemen bakıyoruz ona da. Üçüncü sezon hesabı.
3. sezondan beri oynanıyor. 300'ün üstünde bir destansı var. Acaba toplamda kaç destansı var onu da bilmiyorum. Eğer Poyraz'dan öğrenirsem başta onu da yazarım. Mükemmel bir hesap. Geldi Discord'dan gizemli bir mesaj olarak geldi. 500 destansı çıktı. Vallahi mükemmel oldu. Benim de videom çıktı. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.